Evet, şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarla işlem örneklerinden devam edelim. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme nasıl yapılıyordu? Adım işlemleri nasıl yapılıyordu? Merdiven işlemleri nasıl yapılıyordu? İşlem öncelikleri neydi? Ee, bunlara bir bakalım istiyorum. Bir hatırlatalım. Arkadaşlar rasyonel sayılarda işlem yapılırken e, paydaların eşit olmasına dikkat ediyorduk öncelikle. E, paydaları eşitse toplamayı ve çıkarmayı yapabilirsiniz. Değilse eşitliğe, eşitlemek durumundasınız. Yani toplama ve çıkarma işlemi yapmak için paydalarının ne olması gerekiyordu? Eşit olması gerekiyordu. Örneğin iki bölü üç ile beş bölü yediyi toplamak istersem hemen payda eşitlemesi yapmalıyım. yedi ve üç ile genişletiyorum bunları. on dört bölü yirmi bir, on beş bölü yirmi bir, yani cevabın yirmi dokuz bölü yirmi bir olduğunu söyleyebiliyorduk. Toplama işleminde, çıkarma işleminde aynı mantık. Çıkartıyorsunuz. Çarpma işleminde payı pay ile paydayı da payda ile çarpıyorduk. Mesela altı bölü dokuz çarpı e, ne diyelim on sekiz bölü yirmi dört olsun ifademiz. Tabi burada büyük sayılarla uğraşmak yerine sadeleştirme işlemlerini kullanacaktık. Çapraz, değil mi? Pay payda arasında sadeleştirme vardı. Sakın sakın ne yoktu? Pay ve pay, payda ve payda sadeleşmiyorlardı. Onlara lütfen dikkat. Mesela altı ve yirmi dört, altıya böldüm bir, altıya böldüm dört gelecektir. dokuz ve on sekiz, dokuza böldüm bir, dokuza böldüm iki. E, ne kaldı gençler? iki ve dört kaldı. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Bakın yukarıda bir çarpı birden bir, bir çarpı ikiden iki olarak gelecektir benim işlemimin sonucu. Bölme işlemi neydi? Birinci aynen yazılır, ikincisi ters çevrilip çarpılır demiştik. Mesela iki bölü yedi bölü e, ne diyelim arkadaşlar altı bölü on dört ifadesinin sonucunu isterse birinci sayı yani iki bölü yedi aynen yazılıyordu. Çarpı on dört bölü altı ters çevriliyordu. Önce sadeleştirme varsa yapalım. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Yani pay iki, paydası üç olarak gelecekti. E, bu tarz işlemlere dikkat. İşlem önceliği olarak da öncelikle toplama ve çıkarma, e, özür dilerim, çarpma, bölme, toplama ve çıkarma şeklinde gidiyorduk. Ama niye dikkat etmek durumundasınız? Üslü ifadeler varsa önce üstlerini alıp sayıları yazıyorsunuz. Daha sonra parantezlere çok dikkat etmek durumundaydık. Yani parantez içinden devam edeceksiniz. E, hepsini hallettiniz. O zaman çarpma, bölme. Tabii bunların ikisi arka arkayaysa eğer ne demiştik? Sıralı olarak yapın işlemleri. E, daha sonra da toplama ve çıkarma olarak işlem önceliklerine dikkat edeceğiz. Geçelim örneklerimize.
Birinci örnek şöyle en basitinden bir toplama işlemi. Eksi iki bölü üç, eksi bir bölü altı, eksi bir bölü on iki. Arkadaşlar e, negatif sayılar, pozitif sayılar toplamada çıkarmada bir sıkıntınız artık kalmamış olması gerekiyor. E, o yüzden lütfen o sıkıntınızı halletmeye çalışın. Tam sayılar videosunu izleyin. Oradan bol bol örnekler çözün. E, burada da rasyonel sayılarda da çünkü biraz daha artık seri olmak durumundayız. Özellikle sekizinci sınıf için daha çok pratikleşmelisiniz. Şimdi bunu toplamak için paydaların eşit olmasını söylemiştim. Fakat görüyorum ki paydaları eşit değil. Ne yapalım o zaman? Paydalarını eşitleyelim. üç, altı, on iki. Bunu dört ile genişlettim. iki ile genişlettim. bir ile genişletiyorum. Arkadaşlar eksi sekiz bölü on iki artı eksi iki bölü on iki artı eksi bir bölü on iki. Evet, paydaları aynı olduğu için yazıyorum. Paylarını toplayacağım kendi aralarında. üç negatif sayının toplamı olduğu için e, işaretler aynıysa toplayıp ortak işareti veriyoruz. Eksi iki, eksi sekiz, e, eksi bir yani eksi on bir bölü on iki olarak gelecekti sonuç. Bu arada bir hatırlatma. Bu eksi ifadesinin nerede durduğunun bir önemi yoktu değil mi? Yani ben bunu paya da yazabilirim, paydaya da yazabilirim, ortaya da yazabilirim. Hiç fark etmez. Yani on bir bölü eksi on iki de olur. Eksi on bir bölü on iki de olur. Her üçü de aynı sonuç demektir. O eksinin nerede durduğunun pek bir önemi yok. Aşağıdaki ikinci örneğe bakalım. Arkadaşlar ne görüyorsunuz? Bakın parantez. O yüzden önce ne yapılmalı? Parantezin içi. Paydasını eşitliyorum hemen. Ee, artık şöyle yazalım hadi. bir bölü üç çarpı üç bölü altı eksi bir bölü altı eksi iki bölü dokuz. Devam ediyorum. bir bölü üç çarpı iki bölü altı eksi iki bölü dokuz. Gençler öncelikle neyi yapacağım? Çarpma işlemi. Çarpma işlemini yapıyorum. Bakıyorum sadeleşme durumu var mı? Yok. O zaman pay ve payı yani bir ile ikiyi çarptınız iki. üç ile altıyı çarptınız on sekiz geldi. İfade eksi iki bölü dokuz. Şurada bir sadeleşme yapılabilirmiş. Onu görmedim. Özür dilerim. Ee, o zaman o sadeleşmeyi biz şurada yapalım. Fark etmez. Yani iki bölü on sekizden bir bölü dokuz gelsin. bir bölü dokuz eksi iki bölü dokuz. Şimdi dikkat. Payda zaten dokuz, eşitlemeye gerek yok. Artı bir eksi iki neydi? İşaretler zıtsa büyükten küçüğü çıkar. Büyüğün işaretini ver. Sonuç eksi bir bölü dokuz olarak gelecektir. Dikkat. Üçüncü sorudan devam ediyorum. Burada zaten yine payda eşitleyerek yapabileceğim bir soru. Herhangi bir çetrefil yok. Çarpma bölme yok içinde. O yüzden paydasını on sekizde eşitliyorum. iki yazdım, bir yazdım ve altı yazdım arkadaşlar. dört bölü on sekiz artı beş bölü on sekiz artı eksi altı bölü on sekiz. Paydaları eşit olduğu için on sekizi direkt yazıyorum. İkisinin işareti aynı. Artı dört artı beş artı dokuz eksi altı. Yani çıkartma işlemi var. üç büyük olanın işareti artı üç bölü on sekiz. üçe böldünüz bir, üçe, üçe böldünüz altı. Cevap bir bölü altı olarak gelecektir.
Size tavsiyem şu. Bu noktada arkadaşlar videoyu durdurun mesela bu örnekleri çözerken. Önce kendiniz çözün. Daha sonra benim çözümümden doğru mu yaptınız? Hani onu kontrol edin. Daha verimli olacağını düşünüyorum. Kaleminiz kağıdınız yanınızda bulunsun. Devam ediyorum dördüncü sorudan. Önce parantezin içini yapacağız. E, tabii şunu yapalım. Şimdi bir bölü sekiz bölü üç bölü sekiz. Öncelikle şu basit kesiri bileşik kesre çevirelim. on sekiz bir daha on yedi bölü sekiz olarak gelsin. Arkadaşlar bir bölü sekiz bölü topluyorum iç tarafı yirmi bölü on sekiz, yirmi bölü sekiz. Sadeleştirme yapmıyorum yirmi ile sekiz arasında. Çünkü bölme işleminden dolayı bir sadeleşme gelecek orada. bir bölü sekizi aynen yazıyorum. Çarpı sekiz bölü yirmi olarak ters döndürüyorum. Bakınız buradan sekizler birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler. bir bölü yirmi olarak geldi cevap. Beşinci örnekten devam. dört bölü on beş eksi üç bölü on beş bölü üç bölü iki. Bakın sınıfta bazen bu hatalara düşüyorduk. Yani aa dört bölü on beş eksi üç bölü on beşten bir bölü on beş geldi. Sonra cevabı söylüyorduk. Aa, öğretmenim neden yanlış? Ben yapmıştım. Neden yanlış? Ne yapacağız önce? İşlem önceliği. Yani burada çıkarma var, burada bölme var. Sizin önce neyi yapmanız lazım? Bölme işlemini yapmanız lazım. Lütfen dikkatli olun. Şimdi dört bölü on beşi yazdım. Eksi üç bölü on beş çarpı diyorum. üç bölü iki ters döndü. iki bölü üç oldu arkadaşlar. Şimdi çarpma işlemini yapacağım. üçler birbirini götürecek. bir, bir gelecek. Yani dört bölü on beş eksi bir ile ikiyi çarptım iki, on beş ile biri çarptım on beş. dört eksi ikiden cevabım iki bölü on beş olarak geldi. Lütfen lütfen işlem önceliğine çok dikkat. Alttaki örnekten devam ediyorum. Bakın yine işlem önceliği var. Tabii önce şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. bir bölü altı eksi iki kere üç altı, bir ekledim. yedi bölü üç çarpı bir bölü iki. Devam. bir bölü altı eksi yedi ile biri çarptık yedi. üç ile ikiyi çarptık altı. bir bölü altıdan yedi bölü altı çıkacak. Gençler bu artı bir, bu eksi yedi. Topladım. Eksi altı bölü altı. O da eksi bir tam olarak yanıtım gelmeli. Artık siz biliyorsunuz zaten eksi artıları toplamayı. Tamam. Arkadaki örnekten devam. Burada rasyonel sayılarla işlemler var. İsterseniz kesirli sayıya yani kesre çevirin. Öyle yapın. İsterseniz ondalıktan devam edebilirsiniz. Nasıldı mesela bu örnek? Ben bunu kesire çevirirsem iki virgül on iki kesrini iki yüz on iki bölü yüz bölü bunu da dört bölü on diye yazacaktım. iki yüz on iki bölü yüzü aynen yazıyorum. Çarpı on bölü dört diye ters çeviriyorum arkadaşlar. Sadeleştiriyorum. Bakın ona böldüm bir, ona böldüm on.
iki yüz on iki dörde bölünür. dörde böldüm bir. iki yüz on ikiyi dörde bölersem sanıyorum ki elli üç ifadesi gelecektir. elli üç ile biri çarptık elli üç, on ile biri çarptık on. Cevap ne gelmelidir? elli üç olarak gelecektir. Ha, nasıl yapılırdı bu sayı ondalıklı sayılardan? Şöyle yazabilirdik. iki virgül on iki bölü sıfır tam onda dört. Virgülden kurtarıyordum. Virgülden kurtarırken virgülden sonraki sayı en çok neredeyse oraya bakıyorum. Bunun virgülden kurtulması için yüzle çarpmalıyım. Bunu yüzle çarpıyorsam alttaki sayıyı da yüzle çarpmalıyım. Hani birini yüzle çarpayım, birini onla çarpayım olmuyordu. yüzle çarptım iki yüz on iki, yüzle çarptım bir tane sıfır gitti, diğer sıfır yanına geldi. iki yüz on iki bölü kırk olarak. Bu sayıyı da arkadaşlar ya dört ile sadeleştirirseniz elli üç bölü on. Hatta beş nokta üç diye de yine yazılabilir. Buradan da yazılabilir, buradan da yazılabilir. Nasıl isterseniz soru şıklarda size ne veriyorsa. Devam ediyorum soru sekizden. Şimdi yirmi bir bölü yüz çarpı bir bölü on bölü yedi bölü üç tane sayı olduğu için bin. Gençler çarpma var, bölme var. O zaman işlem sırasını takip. Yani önce çarpma sonra bölme. yirmi bir ile biri çarptım. yirmi bir bölü yüz çarpı ondan bin. Bölü yedi bölü bin. Ne yaptım? Birinciyi aynen yazdım. Çarpı dedim. bin bölü yedi dedim. Ters çevirdim, çarptım. Binler birbirlerini sadeleştirdiler. yediye böldüm bir geldi. yediye böldüm üç geldi. üç ile bir çarptım üç. bir ile bir çarptım bir. üç bölü bir demek ne demekti? üç tam demekti. Cevabımın üç tam olduğunu gördüm. Bakın gayet basit değil mi? Hatırlıyorsunuz işlemleri. dokuzuncu sorudan devam ediyorum. Arkadaşlar yine parantezin içine bakıyorum. dört bölü on artı iki bölü beş çarpı beş bölü on. dört bölü onu sadeleştirebilirim. iki gelir, beş gelir. Bakın iki bölü beş, iki bölü beş daha parantezin içi dört bölü beş çarpı beş bölü on. beşe böldüm bir, beşe böldüm bir, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm beş. Ne geldi yukarıdan? Pay iki, pay da beş şeklinde yine sonuca çok rahat bir şekilde ulaştım. onuncu sorudan devam. Devirli ondalıklı sayılar girdi işlem sorularına. O zaman şöyle bir bölü. Gençler bu sayı nasıl yazılacak? Sıfır tamına gerek yok. iki yazdım. Virgülden sonra bir tane devreden olduğu için dokuz artı. üçü yazdım. Virgülden sonra bir devreden olduğu için dokuz. Yani benim sayım bir bölü beş bölü dokuz olarak geldi. Birinci sayıyı aynen yazdım. Çarpı dokuz bölü beş. E bir ile zaten bir sayının çarpımı yine nedir? Kendisidir. Yani sayının mesela biri ben bir sayıya bölüyorsam o sayıyı direkt ters çevirmem e, mümkündür. Hani pratik yöntemden de yine gidebilir soru.
on birinci sorudan devam ediyorum. sıfır tam onda iki artı sıfır tam onda üç. Hadi çevirelim. iki bölü on artı üç bölü on. Şimdi bir yerde daha dikkat etmek istiyorum. Hani vurgulamak istiyorum. Bazen arkadaşlar sorularda devirlinin altına normal ondalıklı sayı geliyor. Ve siz onu şimdi yukarıda devirli çözdüğünüz için aşağıdakini de devirli gibi düşünüyorsunuz. Veya tam tersi. E, lütfen uyanık olun. Yani o çizgi var mı? Çizgi yok mu? Bunlara dikkat. E, aklınız yukarıda kalıyor muhtemelen. Ha, hocam o iki bölü dokuz değil miydi? O yüzden e, çizgisi var mı yok mu? Bunlara dikkat etmek durumundasınız. bir bölü üç artı bir bölü altı toplamak için paydasını iki ile genişletmeliyim. iki bölü altı artı bir bölü altı diye düzenliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Birinci parantezin içi beş bölü on. İkinci parantezin içi de üç bölü altı olarak gelecek. Bakın beş bölü onu sadeleştiriyorum. bir bölü iki. üç bölü altıyı sadeleştiriyorum. bir bölü iki. Birinciyi aynen yazıyorum. Çarpıyorum bir bölü iki, ters çeviriyorum iki bölü bir. E bunlar da iki kere sadeleştiler. bir bir geldi. bir bölü birden cevap ne olmalıymış? Direkt bir olarak gelmeliymiş. Soru on ikiye baktığımızda rasyonel sayıların kuvvetleri girdi. Hiçbir farkı yok tam sayıların kuvvetlerinden. Eksi üç bölü ikinin kübünü alacakmışım. Neydi hatırlayalım. Eksi üç bölü ikinin kübü eksi üç bölü ikiyi üç kez yan yana yazıp çarpmak demekti. Hatta pratik yöntemleri vardı. Çift kuvvetlerde pozitife dönerken tek kuvvetlerde sayı negatif olarak kalıyordu. Niye? Eksi eksi artı artı eksi eksi. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi bölü iki kere iki dört, dört kere iki sekiz biçiminde geldi. Bölü eksi üç bölü dördün karesini alıyorum. Yani eksi üç bölü dördü kendisiyle çarpıyorum iki kez. Eksi eksiden artı üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı biçiminde yazdım. Hadi bakalım normal bölme işlemi eksi yirmi yedi bölü sekiz çarpı on altı bölü dokuz diyorum. Gençler sadeleştiriyorum. dokuzu dokuza böldüm bir, yirmi yediyi dokuza böldüm üç, sekizi sekize böldüm bir, on altıyı sekize böldüm iki. Eksi üç ile iki çarpıldı. Eksi altı bölü bir çarpı birden bir. E, eksi altının bire bölümü yine eksi altı olarak gelecektir. Aşağıdayım. sıfır tam yüzde dördün karesi. Bu sayı dört bölü yüzdür. Bölü bir bölü beşin kübünü alalım. bir bölü beş çarpı bir bölü beş çarpı bir bölü beş. Yani bir bölü yüz yirmi beş olarak gelecektir. dört bölü yüz sayısını sadeleştirelim. dördü dörde böldüm bir, yüzü dörde böldüm yirmi beş. Gençler bir bölü yirmi beşin karesi. Zaten birin karesi bir. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş olarak gelecek. Seneye çok daha haşır neşir olacaksınız bunların kareleriyle.
Ee, bölü olduğu için çarpı yaptım. yüz yirmi beş bölü bir diye yazıyorum. Arkadaşlar zaten yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş sadeleşebilen sayılardır. yüz yirmi beşi yüz yirmi beşe bölersem bir, böldüm beş olarak gelecektir. Çünkü biri beşin dördüncü kuvveti, beşin üçüncü kuvveti, bir tane beş fazlalık. Ya da dün direkt sadeleştirerek yapabilirsiniz. Pay kısmı bir, payda kısmı beş, cevap da bir bölü beş olarak gelecektir. Anlaşıldı mı? Problem yoktur umarım. Devam ediyoruz. Biraz daha karmaşık bir işlem. Ee, yine bakın burada parantezli işlemler var. O yüzden öncelikle büyük parantezin içinden e, başlayalım. Şimdi büyük parantezin içine bakın yazıyorum çocuklar. sekiz bölü, şimdi eksi iki bölü üçün kübü. Ne yapacağız? Şurada bir alalım. Siz artık biliyorsunuz almayı. Zaten de hani ben yine gösterme amaçlı yazıyorum. İşaret eksi artı eksi olacak çarpınca. Eksi iki kere iki dört, dört kere iki sekiz bölü aşağısı yirmi yedi olarak gelecektir. Çarpı eksi iki bölü üç. E, işareti artı. Neden? Çünkü dört nasıl bir sayıydı? Çift bir sayı olduğu için artıya döner. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Pay kısmı on altı. Paydası seksen bir olarak gelir. üçün dördüncü kuvvetini aldığınızda. Önce birinci parantezin içini yapıyorum. sekiz diyorum, çarpı diyorum, ters çeviriyorum. Eksi yirmi yedi bölü sekiz çarpı on altı bölü seksen bir. Hadi bakalım. Ne olacak? Bakın sekizler gitti. bir, bir. Ne geldi? Eksi yirmi yedi bölü bir çarpı on altı bölü seksen bir. Arkadaşlar bunlar dokuza sadeleşiyorlar. üçe dokuz geliyor. Ha, hatta bir daha sadeleşiyorlar. Yani direkt yirmi yediye bölersem bir, yirmi yediye bölersem üç. Eksi bölü on altıyı çarptım. Eksi on altı bölü üç olarak geldi bakın yanıt. Tamam. Lütfen videoyu durdurun. Kendiniz çözün öncesinde. Tamam. on beşinci soruya baktım. Biraz daha böyle farklı. üç bölü sekiz ile yıldız çarpılmış bir olmuş. sekiz bölü üç ile yuvarlak sayı toplanmış sıfır olmuş. Buna göre e, yıldız bölü yuvarlağın karesini soruyor. Arkadaşlar üç bölü sekizi neyle çarparsam bir eder? Demek ki bunlar böyle payla payda, e, payla payda, yine bunun payla paydası birbirini götürmüş bir gelmiş. Demek ki yıldız sayısının payında sekiz, paydasında üç varmış. Bakın üçler gider, sekizler gider, bir kalır. sekiz bölü üç ile neyi toplarsam sıfır gelir? Bu sayının negatif, yani eksi sekiz bölü üçü toplarsam sıfır gelir. Doğru mu? Bunlara dikkat. Şimdi arkadaşlar e, burada bir ek bilgi vermek istiyorum. Mesela üç bölü sekiz sayısının çarpmaya göre tersidir sekiz bölü üç sayısı. sekiz bölü üç sayısının da toplamaya göre tersidir eksi sekiz bölü üç. Bir hatırlatma. Çarpmaya göre tersi deyince sayıya takla attırıyoruz. Toplamaya göre tersi deyince işaretini e, değiştiriyoruz. Yıldız bölü yuvarlak, yani sekiz bölü üç bölü eksi sekiz bölü üçün karesini alacakmışım. Önce içini yapıyorum. sekiz bölü üç çarpı dedim. Ters çevirdim. Eksi üç bölü sekiz. Değil mi? Karesini alıyorum bakın. Arkadaşlar ne oldu? sekizler gitti. üçler gitti. Buradan bir, bir. Burada da bir, bir. Tabii bunun eksisi de var. Eksi bir bölü birden eksi bir geldi. Eksi birin karesini alacakmışız. Yani eksi bir çarpı eksi bir. O da artı bir olarak gelecektir cevap. Tamam. Olay bu. Bu kadar. Çok bir zorluğu yok bakın gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şimdi gelelim biraz da merdiven işlemlerine. Hiçbir zorluğu yoktu yine merdiven işlemlerinin. Neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Sadece nereden başlayacağımıza, ona dikkat. Şimdi benim büyük kesir çizgim. Büyük kesir çizgim neresi? Şu eşittirin olduğu yer. Yani benim işlemimi ayıran çizgi bu. Siz bunu normal adım işleminden ziyade, merdivenden ziyade düz olarak yazabilirsiniz az evvelki örnekler gibi. Şimdi soru şöyle başlayacak. bir eksi, bakın parantezimi açıyorum. Önce üstteki ifade bir eksi bir bölü iki bölü alttaki ifade bir artı bir bölü iki biçiminde yazabiliyordunuz. Daha bile pratik geliyordu ama hayır hocam ben zaten biliyorum yapmayı diyorsanız size kalmış bir şey. Yani direkt üzerinde de işlemleri böyle yuvarlak içine alıp da yapabiliyorduk. Yani o da bir kolaylıktı aslında. Şimdi arkadaşlar kısa yoldan yapalım. bir eksi bir eksi bir bölü iki. Ne yapacaktım? bir ile ikiyi çarpıyorum. iki, iki eksi birden bir bölü iki olarak gelecekti. bir ile bir bölü iki aynı tam sayı işlemi gibi. Yani tam sayılı kesri bileşiğe çevirmek gibiydi. iki, bir daha üç bölü iki olarak gelecekti. Şimdi bir eksi bölme işlemini yapacağım ya önce. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Bakınız burada birbirini götürenler var. Şöyle. bir eksi bir ile biri çarptım bir. bir ile üçü çarptım üç. Hadi yapalım. bir kere üç üç. üç eksi birden iki bölü üç olarak gelmeli cevap. Bakın çok rahat bir şekilde bulunuyor. Alttaki örneği hadi böyle yazmayalım da direkt üzerinde yapalım. Yani merdiven işlemini. Nasıl yapacağım? Öncelikle nereden başlayacağım? Parantezin içinden büyük kesir çizgisini anladım. Nereden? Şuradaki işlemin hizasından. Evet, alttaki örneği yapıyorum. üç eksi bir bölü üç. Evet, üç kere üç dokuz. dokuz eksi birden burası sekiz bölü üç olarak geldi.
Sonra biri sekiz bölü üçe bölüyoruz değil mi şöyle? Neydi arkadaşlar? bir çarpı ters çeviriyorum. üç bölü sekiz. Onu da zaten etkisiz eleman olduğu için üç bölü sekiz olarak geliyor büyük yuvarlağın içi. Ne oldu? iki eksi üç bölü sekiz oldu. Parantezin içi çarpı yirmi dört bölü on üç oldu. on altı, üç çıkardım. on üç bölü sekiz çarpı yirmi dört bölü on üç. Bakınız ne oldu on üçler arkadaşlar birbirlerini götürdü. sekize böldüm bir, sekize böldüm üç. Cevap üç bölü birden direkt üç olarak gelecektir. Tamam. Ve on sekizinci sorumuza bakalım. iki artı bir bölü bir artı bir bölü iki artı bir bölü iki şeklinde gidiyor. Benim büyük kesir çizgim hangisi? Bakın şuradaki iki artı hizasının yanındaki büyük kesir çizgisi. Hemen altında, hemen altında da bu sayı var. Nereden başlıyorum? En alttan başlıyorum. iki artı bir bölü iki. Evet, ne oldu arkadaşlar? dört, bir daha burası beş bölü iki olarak geldi. Şimdi devam ediyorum. iki artı bir bölü bir artı bir bölü beş bölü iki. Şurası ne olacaktı? birin bir sayıya bölümü direkt sayının tersiydi değil mi? iki bölü beş. Bir daha yazıyorum. iki artı bir bölü bir artı iki bölü beş geldi burası. Devam. Şunu toplarsak beş, iki daha yedi bölü beş. Yani iki artı bir bölü yedi bölü beş. Yine şu birin yedi bölü beşe bölümü alttaki sayının ters dönmüş halidir. iki artı beş bölü yedidir. on dört, beş ekledim. on dokuz bölü yedi olarak gelmelidir cevap. Arkadaşlar bu. Tamam. Olaya tamamen bu şekilde yaklaşıyorsunuz. Tabii ki de çok işlem örneği var. on sekiz tane soru, soruyla sınırlandırmak mümkün değil. Benim size temel olarak göstermek istediğim işlemler bunlardı. Ne yapıyoruz? Sorumuz olursa yedi A sınıfı özellikle, yani numaram sizlerde olduğu için bana WhatsApp'tan şak şak sorunun fotoğrafını çekiyorsunuz, yolluyorsunuz. Öğretmenim ben bu soruyu yapamadım deyip yolluyorsunuz. Tamam. Şimdi bir sonraki videoda problemlerden devam ederiz. Problem ve yeni nesil sorularından devam edeceğim.